Hepinize sevgiler arkadaşlar. 16-22 Kasım haftası boğa ve yükselen boğa burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Ki haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi sayılabilir boğa burcu. Niye bunu söylüyorum? Bir kere 16-22 Kasım haftasında arkadaşlar bir önceki haftadan gelen hatırlarsanız Akrep Burcu'ndaki yeni ayı konuşmuştuk. 15 Kasım'da gerçekleşiyordu bu yeni ay. Bu yeni ayın etkilerini net net görebileceğimiz hafta 16-22 Kasım haftası olacak. Neler söylemiştik bu yeni ayla alakalı olarak? Bir kere aşk ve ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklık meseleleriyle alakalı oldukça bereketli ve güzel bir dönemi yansıtıyordu sizler adına. Bu tarz fırsatların karşınıza gelmesi, belki hani hayatınızda birisi varsa onunla daha uzun vadeye yayılabilecek bir takım kararların alınması, evlilik kararları olabilir veya ne bileyim söz, nişan, işte artık bu işin resmiyete dökülmesiyle ilgili meseleler olabilir. Bunların aslında konuşulacağı bir süreçti. Veya hayatınızda hiç kimse yoksa evlilik yolunda atabileceğiniz adımları atabileceğiniz bir hafta veya işte bu yeni ay süreci olacak diye konuşmuştuk. Ticari anlamda ortaklıklar kurmak, finansal kazançlarınızı artırmak yönünde bir takım fırsatları elde edebilmek de bu işin kaymağı niteliğinde yer alıyor durumdaydı. Dolayısıyla işte 16-22 Kasım haftasında biraz bu etkileri net net görmeye başlayacağımız bir süreç olacak. Bunun dışında neler var? Haftaya damgasını vuran iki tane etkileşim var arkadaşlar. İki gezegen birden burç değiştiriyor. Bunların ilki Venüs arkadaşlar. Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ki sizin adınıza oldukça güzel bir gelişme. Çünkü Venüs zaten Akrep Burcu'nu, Boğa Burcu'nu özür diliyorum, yöneten gezegen olduğu için Akrep Burcu da sizin ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklıklar alanınız olduğu için gerçekten bu aşkın, bu işte evlilik kararıysa o veya ticari anlamda ortaklığın artık kaçışı yok gibi duruyor. Çünkü Venüs 20 Aralık'a kadarki süreçte bu alanda ilerleyecek. Dolayısıyla hani önümüzdeki bir aylık dönemdeki Venüs desteği özellikle ikili ilişkiler, aşk konuları, ticari anlamda ortaklık meseleleri, iş, kariyer konularında kendi işinizi yapmakla ilgili fırsatları kollamak yönünde belki biraz daha dönecektir. Akrep Burcu'ndaki Venüs aslında çok da rahat ettiği bir pozisyonda değil ancak tabii ki Venüs sonuçta bereketli bir gezegen. Akrep Burcu'ndayken biraz daha sessiz ve derinden ilerleme ihtiyacı ortaya çıkabiliyor. Aşklar daha tutkulu, daha içten, daha duygusal yaşanabiliyor. Ve tabii ki hani hali hazırdaki aşk ve ikili ilişkiler konusunda da bir takım kıskançlıklar veya bir takım şüpheler tabii Akrep Burcu'nun hani özelliklerinden bir tanesi ön plana çıkabilir. Kıskançlık temalı çok tartışma, kavga bu süre zarfında mevcut ilişkilerinizde gündeme gelebilir. Ve bu süre zarfında eğer sıfırdan bir ilişki fırsatı karşınıza çıkıyorsa biraz daha kendi çıkarlarınız doğrultusunda ilerleyebileceğiniz kararlar alacağınızı söyleyebilirim. İçgüdülerinize güveniyor olmanız yeterli olacaktır.
Diğer etkileşimle hafta ile ilgili 21 Kasım tarihinde Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bir ay boyunca da bu alanda kalacak. Güneş bizim yaşam kaynağımız. Zaten hani nerede parladığımızı, ne şekilde parladığımızı gösteriyor. Aldığımız kararlar, mantıklı yönümüz, yaşam ideallerimiz, hedeflerimizi anlatan gezegen Güneş. Yay burcunda ilerleyecek olması biraz daha yay temalarının hayatımıza daha fazla gireceğini, konsantrasyonu biraz daha bu konulara ayıracağımızı veya yönlendireceğimizi ifade ediyor. Yay burcu astrolojide yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, hukuksal konular, akademik kariyerle alakalı olan işler, yabancı dille ilgili, yurt dışı ile alakalı meseleler, oradan gelebilecek ortaklık fırsatları veya dini, felsefi konular, ilahi meseleleri aslında ifade eden bir burç. Sizin adınıza Yay burcu ise ortaklaşa kazançları temsil eden bir alan. Dolayısıyla önümüzdeki bir aylık süreçte para kazanacağınız alanlar biraz daha saydığımız sektörlerde veya temalarda yer alıyor olabilir. Bununla ilgili önünüzde bir takım fırsatlar varsa belki değerlendirmek isteyebilirsiniz ya da karşınıza çıkan fırsatlar bu alanlardan size gelebilir. Diğer taraftan tabii ki Güneş bu alanda ilerleyeceği için bereketiyle birlikte gelecek de diyebilirim. Bu süre zarfı içinde partneriniz, eşiniz kazançlarında artış yaşayabilir. Ortak işleriniz varsa buranın bereketi yükselebilir. <clears throat> İhtiyaç duyduğunuz parasal konularla alakalı bir kredi meselesi, sigortasal bir takım işler vesaireler varsa buralarda işleriniz daha yolunda gidecektir. Arzu ettiğiniz, istediğiniz o parayı üçüncü şahıslardan size gelebilecek maddi destekleri bu süre zarfı içerisinde daha rahat elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Haftanın genel temaları bu şekilde arkadaşlar. Akrep yeni ayı ve tabii Venüs'ün Akrep'e geçiyor olması aşk ve ikili ilişkiler, ticari ortaklık fırsatlarına işaret ediyor aslında. Buralardaki bereketi gösteriyor. Güneş'in de zaten finansal temsiliyetli bir alana, Yay burcuna geçiyor olması parasal anlamda da beklentilerinizi karşılayabileceğiniz bir sürecin içine gireceğinizi söylüyor. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.